Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zeka küpleri yani q-bitz zeka oyunumuzu tanıtacağız. Normalde bunun orijinali q-bitz. Buna benzer olan zeka küpleri oyununu aldık. Beraber size bunu tanıtacağız. Hadi o zaman kutuyu açalım. Arkadaşlar bu kutumuzun görünüşü bu şekilde. Kutumuzun içinde 77 oyun kartı, 64 ise zeka küpü bulunmakta. Oyunumuz 2 veya 4 oyuncudan oynanıyor. 3 oyuncu da oynayabilirsiniz, fark etmez. Ben bunu ara sıra bir kişi de oynuyorum. Biz bunu 2024 Şubat ayında 250 TL'ye aldık. Şimdi o zaman kutumuzu açalım. Gördüğünüz gibi içerisinde farklı renklerde 4 adet oyun seti bulunmakta. İçlerinden bir tane alıyorum. 6 parçadan oluşan küplerimiz oluyor. Bir tarafı tamamen, bir tarafında sadece ortada bir şey oluyor. Bir tarafı bu şekilde. Diğer tarafları ise böyle. Bu tüm küpler de aynı şekilde. Şimdi az sonra babamla size bu oyunun oynayışını anlatacağım. O zaman hadi beraber oynayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzun bu şekilde kartları bulunmakta. Ben şimdi kartı çekeceğim. Başlayacağız oyuna. İlk bitiren kazanacak. Küplerimizi çıkarıyoruz dışarı.
Bitiren derken buradaki şekli mi yapacağız?
Evet, oradaki şekli yapacağız.
Bir göster, bir tane şekil göster örnek olarak.
Tamam, örnek gösteriyorum. Mesela bu çıktı. Ben şimdi bunu yapacağım.
Nasıl yapacağız?
Şimdi bak, buna göre.
Yuvarlak.
Herkes kendi tarafına göre yapıyor. Ama bu biraz zormuş ya. Bununla başlamasın.
Ha, dört köşe yuvarlak bir kere değil mi? Şunlar.
Aynen öyle. De ben bunu yapayım.
Ama ben yanlış yapıyormuşum. Şöyle olacak değil mi? Açık renk yuvarlak. Dışı açık renk, yuvarlak koyu renk.
Ha aynen. Şu an iyi gidiyoruz.
Sonra koyu renk, açık renk, ona dikkat edeceğiz.
Evet. Bir de şu, bak şunlara bir de. Onun dışında bence
Bunu sence satır satır mı gitmek mantıklı? Bence öyle daha mantıklı ya. Şunları bir kaldırayım.
ben satır satır gidiyorum.
Şöyle değil mi?
Aha, öyle gidiyorum ben.
Burası mesela tamamen koyu.
Ben daha önce böyle ilk başta çerçevesini yapmayı denedim. Sonrasında yapmak çok zorlaştı. O yüzden ben böyle devam ettim yapmaya. Bu bence zorlama.
Ortası siyah.
Her türlü ben kazanacağım.
Buna bir de zil var mıydı? Bitiren basıyor falan gibi bir şey var mıydı?
Orijinalinde normalde zil oluyor ama bunda oluyor mu bilmiyorum. Benim bitti burada.
Bitti mi?
<laughs> Bitti.
Şöyle göstereyim. Bundaki gibi tabii ki böyle siyah bir görüntü olmuyor ama bence çok güzel oluyor. Evet, sen de bitti.
İlk bitiren kartı mı alıyor?
Evet. İlk bitiren kartı alıyor.
Al o zaman onu.
Bam.
Şimdi bu denemeydi.
Tekrar çıkarıyoruz.
Şimdi gerçeğini yapacağız, tamam mı?
Arkası aynı mı?
Tabii aynı olmak zorunda.
Açıyorum. Hazır mısın? 1, 2, açtım.
Hazırım.
Bu kolay ya. Bence bunda bir şey yok. Ben sadece şu çizgileri yapamıyorum.
Önemli olan burada hızlı yapmak değil mi? Zamanla yarışıyoruz sonuçta burada.
Evet ya. Ben şu renkleri bulmakta zorlanıyorum. İki el var mı bu arada?
Ne demek?
İki tane el kullanabilir miyiz yani, onu soruyorum.
Tabii ki.
Ha, bu kullanabiliyor muyuz? Ben başta kullanıyordum ama yine de sordum.
Yani kurallarda öyle bir şey duydun mu sen?
Yok. Kim önde şu an?
Yanlış yaptım.
Sen öndesin şu an. Yani bana sen kazanacaksın gibi geliyor ama bu da belli de olmaz yani.
Rövanşını almalıyım. Bitti. Ding.
Benim de bitmişti ama. <laughs>
Önce ben bitirdim.
Doğru mu? Bakalım. Doğru. Gayet de doğru yani.
Bu kart da benim olmuş oldu. 1-1.
Evet.
Değil mi? Ya bunu artık 10 kart üzerinden mi oynanır yoksa belli bir süre oynanır sonra sayılır değil mi?
Tüh. <laughs>
Hangimiz daha fazla kazanmışız gibi.
Yani bence de öyle yapılmalı. Bunun için de normalde bence bir süre şeyi çıkması gerekli ama o büyük ihtimalle orijinalinde var.
Bir de 4 takım olduğu için aynı anda 4 kişiyle de bu daha zevkli olabilir.
Aynen. Bir de kullanışlı bir oyun.
Tebrikler.
Daha 4 tur yapalım.
Hazır.
O ikinci tur yarı yarıya şu an geldik. Allah, ben bunu çok güzel yaparım.
Oo, o ne ya?
Ben bunu mükemmel yaparım baba.
Çok kafa karıştırıcı bir şey bu ya. Koyu renk şurada, koyu renk.
Ben bunu çok güzel yaptım. Ben daha önce bunu yaptım biliyor musun? Ben şu oraya bakmadan bile yapabilirim sanki.
Sen mantığını anladın o zaman.
Değil mi? Yaparım aynen. Yaparım ya. Ben bunun mantığını çok iyi anladım çünkü de. Dur dur hayır. Kim önde? Aa, sen öndesin. Ben gittim.
Ne oldu tavşan?
Ne mi oldu? Tüh.
Ağacın altında fazla bekledin herhalde.
Bitti ki benimki.
Hadi be.
<laughs> Baksana. Ama çok mükemmel bir görüntü elde ettim.
Bence de.
Bunun orijinali tahta oluyordu galiba, değil mi?
Evet. Ahşaptan oluyor. Ama bu da güzel, kullanışlı ve sağlam.
Evet. Kullanışlı bu, kullanılır. Ya. Hazır mısın? Böyle ters çevireceğim. 1, 2, 3. Ses mi çıkar çok?
Tersi de aynı.
<laughs> Ben atamadım onu. Nereye gitti? Tamam. Kartı açıyorum.
Şu an kaç kaç?
Kaç kaç mı? 2, 1.
2-1.
Aynen.
Kazandıklarım şöyle görünsün.
Tamam. Ben de göstereyim. Ben çok zor şeyler kazanmışım ama. Şimdi itiraf edeyim. Övünmek gibi olmasın ama açıyorum. 1, 2, 3.
Aç.
Allah. Ben bunu yapamam ya. Bu ne?
Yaparsın yaparsın.
Yapamam, yapamam. Ben ters tutuyormuşum ya.
Biraz.
Şunu çevirmem lazım.
Baba, benimki bitti.
Sonra şu bitti mi?
Bitti.
Ah.
<laughs> Çok geç kaldın.
Bu da senin o zaman.
O zaman 4 tur yaptık. Kaç kaç bitti?
3, 3, 1 sen kazanmış oldun.
3-1. 3-1. Bu oyunda çok iyiyim baba. Haha.
Onu biliyoruz. Bunu da ispatlamış oldun.
Biliyoruz yani. Her türlü ben kazanıyorum. Baba bence çabalama yani.
Tebrik ederim.
<laughs> Her türlü ben kazanıyorum.
Başarılarının devamını dilerim.
Ben de dilerim. Hop hop toplayalım hemen. Evet arkadaşlar, bugün sizlere zeka küpleri oyunumuzu tanıtmış olduk. Bu videomuz da bu kadardı. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.